Çok iyi ya. Pekanlı bak. Of. Çok güzel. Çok iyi. Dik -dik -dik. Sir, Hı. bayağı yürüdük gibi. Acaba çekelim mi? Ne diyorsun? Yeterli gibi. Sabredin çocuklar ya. Senaryomuz güzel. Oyuncular zaten şahane. Kadrajım da mükemmel olursa bu iş okeydir. Yes. İnşallah dönüş yolunu biliyordur. Valla beynim <laughs> bir... Ya işte öyle. Asiye Hanım. Kolay değil bu işler. Gördüğün gibi. Böyle televizyonda üç dakika izlediğin sahne için. Bak sabahtan beri uğraşıyoruz. Gördün mü? Kolay gördüğümü kim söyledi ki? Acaba çok televizyon izleyen birisi değilim yani. Ay çok pardon ya. Değil sen şeysin değil mi? Belgesel izleyen tayfadansın. O ekip. Yine bilemedin canım. Ben okumayı seviyorum. Tamam. Doğum gününde sana kitap alacağım tamam mı? Ama bak, beğenmemezlik yapmıyorsun. Buldum, buldum. Çocuklar! Aa. A. Hocam? Nerede ya? Hocam! Tolga! Asya! Hocam? Hocam, ha, orada. Tolga! Orada. Hocam, geliyoruz, yürü yürü. Hadi, hadi, hadi. O oraya bu adam ya? Yürü, yürü. Hadi yürü. Süper burası, gelin. Ya hocam, gerek var mı böcek? ...küsür burası hep şey ya. Hocam geliyoruz geliyoruz çok bekleyin. Çok iyi olacak gelin gelin. Müthiş. Asya gelin gelin. Aynen öyle gel. Daha da mı? Asya. Asya gelin gelin. Hocam bağırmayın duyuyoruz biz. Bağırmaya gerek yok. Çok iyi bir yer buldum çok iyi. Tamam geliyoruz. Aynen öyle gel. Of mekana bak. Ya, daha çok geliyoruz iyi. biraz daha mı gelelim? Çok iyi. Süper. Çok iyi gel gel dur orada. Gel durduk. Dur Tolga dur. Dur, dur. Asya dur. Çok iyi. Şimdi yaklaş yaklaş. Yaklaş. Şunlar mı yani? Bu mu? Burası mı? Tolgacığım bu bir sanat. Hocam bakın yanlış anlamayın. Dediniz geldik. Biz sizi dinliyoruz fark ya, ya, bir şey değişmiyor. Bakın nesans, hep hep ağaç arkamız. Hiçbir şey değişmiyor. Devam devam devam. Çok iyi. Çok iyi. Evet Asya. Tolga yaklaşalım. Yaklaş. Ya, bizim bahçede de çekerdik bunu bu sanatı yapardık yani. Neyse. Hadi Tolgacığım. Hadi. hadi. Ha, peki evet, yaklaşıyoruz. evet Yaklaş yaklaş yaklaş. Çok güzel. Tamam yaklaştık. Yaklaşıyoruz. Evet. Çok iyi. Dur. Daha Dur kaymış. abi orada. Asya yaklaşsana. Ya yaklaştım işte. Evet, ya. Çok iyi. Oğlum gerilme sen tamam mı? Niye gerileceğim ya ben? Ya sen acemisin diye şey yapıyorum sana işte destek olmaya çalışıyorum. Allah Allah niye gerileyim ya? Sen ne ifade ediyorsun? Ya bir şey ima etmiyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana o kadar. Her şeyi bir yere çekme. Allah Allah. Çok <laughs> iyi abi. Geliyorsun şu an Şimdi orada durun. Sen yani Allah! ne kadar yaklaşabilirim artık tamam. ya? Hocam yaklaşıyorum işte daha ne kadar yaklaş... Aa hoca yok. Hoca nerede? Tolga. Düştü adam. Düştü mü? Ha, <laughs> düştü adam. Hocam. Ya, uçurum orası ya uçurumla. Tolga beni de al beni de beni de. Çabuk. Eyvah. Tolga'ya bir şey olduysa ya da bir şey olduysa. Hocam. Ay. Öldü adam. Abi. Hocam. Ne bileyim ben gidelim hadi. Aa, ne gidiyorsun? Nereye gidiyorsun saçma mı? Adam burada ölmüş. Ben nereye bakamam gidiyorum. ya ne yapacağız? Ben yardım yapacağız? çağıracağım. Yok tamam hadi gidelim çağıracağım. Hayır dur yardım çağıracağım, Dur, yardım çağıracağım ya. Allah'ım i̇şte. Sedim de öğretmen öldü. Bu nasıl bir kader ya? Of. Telefon çekmiyor. Ya ne yapacağız Tolga? Otel. Ne diye Vallahi öldü dur. Hocam. Dur bakayım. Atma ya. Kafasına atacaksın. Tepki vermiyor adam. Ben duramayacağım daha fazla aşağı iniyorum. Tut. Büyük bir taş olsa o tepki Tut. verir ona. Oha. Tut elimi iniyorum. Dur, dur hayır nereye iniyorsun ya? Öyle bir şey olmaz. Düşersin düşersin sen dağcı mısın? Tolga belki adamın ilk yardıma ihtiyacı Aslı var ya. Asya doktor musun sen ya? Bir çekil şuradan hadi. Çekil tamam. Ben iniyorum. Ne? Ben ineceğim tamam. Hayır sen de inme ya. İneyim ben. Benim boyum daha uzun. Ben daha rahat inerim buradan tamam. Onun boyla ne alakası var tam olarak anlayamadım. Ne alaka boyla yani? Asya ben iniyorum tamam mı? İniyorum dikkat ben. et dikkat İni. et. Ben karakanda yaptım buna benzer şeyler. Aa, hocam! Oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya hocam hakkım böyle hocam. Vallahi başım benim döndü ya. İyi misiniz hocam? Kafanızı falan vurdunuz mu yani? Hani beyin sarsıntısı falan tehlikeli biraz onlar. Bir şey olmaz ona ya. Yok yok Asya'cığım. Türk gibi ben ya. Örp gibi tırp. Göle de düşebilir. Göle de düşebilirdin hocam. Mahvaza, evet hocam. Çocuklar ben buradan tırmanamam. Siz böyle şu yoldan devam edin. Ben şuradan giderim zaten. Şurada patika var. Oradan dönerim. Tabela var ya, o gösteriyor zaten. Tamam hocam. Gidebilecek misiniz? Dönerim ben. Sıkıntı yok. Tamam. Biz de hallederiz. Görüşürüz hocam. Görüşürüz, görüşürüz. Setle görüşürüz. Tamam, tamam, tamam. hocam. Hocalar, öyle. Dik sen dikkat edin. Bir şey yapma. Çok sorgulamayacak. Hocam takılma sen. Hoca o ya. O bulur yolunu bir şekilde. Ne bileyim şimdi kafasını falan vurdu. Aklı yerinde değildir ya bir şey. Bir şey olmaz. Adam yönetmen ya. Ona bir şey olur mu? Bir şekilde yolunu bulur. İyi hadi biz sen de gidelim. Şey yapma. Tamam hadi. Nereye ya? Sen nereye ya? Buradan gideceğiz hadi. Ya şaka mı yapıyorsun? Çektiğimiz sahnedeki göndermeyi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an ya? Ben şaka yapar gibi gözüküyor muyum şu an? Ha? Ben kendimde miyim şu an sence? Gözümün önünde adam düştü, yuvarlandı falan, öldü sandım. Ben nasıl geldiğimizi biliyorum. Yay yaparak geldik yolu. Hı -hı. O yüzden böyle gittiğimiz zaman aynı yere çıkacağız. Ben biliyorum şu Ne an. yay çizmesi Tolga? Buradan indik ya daha demin. Şimdi buradan geri çıkalım ki kolay Asya, mi... ben oradan indiğimizi biliyorum. Eğer buradan gidersek doğru yoldan gitmiş olacağız. Çünkü rota öyleydi. Ben gelirken hesapladım anladın mı? Ha rota? Ha rota falan deyince böyle terimler kullanınca ne oluyor? Senin tarifin çok daha fazla mı inandırıcı oluyor? Ne oluyor yani? Sen şu an neden ofansifleşiyorsun? Tartışmak mı istiyorsun benden? Şu an tartışalım mı burada? Şu, burada mı tartışmak istiyorsun benden? Bu mu yani oğlum? Ben basitçe anlatmaya çalışıyorum sana sadece. Basitçe? Evet. Anlat basitçe. Dinliyorum. Anlat. Şimdi basitçe dedim ya şimdi. Mansplaining oldu değil mi? Oraya çekeceksin şimdi. Mansplaining yapmıyorum. Bunda bir anlaşalım, tamam mı? Ben yardımcı olmaya çalışıyorum, yolu bulmaya çalışıyorum. Tamam, basitçe dedin. Basitçe dinliyorum seni. Anlat. Anlatmıyorum ya. Anlatma. Anlatmıyorum. Anlatma. Hadi çok biliyorsun ya, hadi git bakalım. Hadi git. Git bakalım, gelebiliyor musun sete? Giderim. Ee, git. Allah Allah ya. Allah. Ben kaybolmayacağım Tolga. Aynen. Sen kendine dikkat Tabii et. Tabii canım, kaybolmazsın. haberin olsun. Ha, tabii, evet. Şimdi kaybolacak, ben aramak zorunda kalacağım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Birden ölecek ya. Ben böyle bir inat, böyle bir özgüven görmedim. Neymiş? Yay çizmişmişiz. Yay çizmişmişiz ya. Hay kaybolma diye yol tarif ediyoruz hanımefendiye. O bilmiş bilmiş oradan bana cinsiyetçilik dersi verecek. Bık bık bık. Her şeyi biliyor ya. Artist. Sonra kaybolunca da bağır. Allah'ım yarabbim. Tamam anladık. Yakışıklısın, selvi boylusun, uzunsun, hoşsun. Ama şans eseri ünlü olmuşsun yani. Ne özelliğin var ki? Kenan mısın, Kıvanç mısın? Nesin ya sen? Nesin ya sen? Yok ben televizyon izlemem. Kitap okurum falan. Tamam, tamam ya. En gel sensin kardeş. Fener gibi aydınlatıyorsun karanlığı ışığınla. Ayda Ben buradan geçtim mi ya? Bir dakika. Lan, muhabbetini yaparken yolumu kaybettim. Nereden gelmiştim? Her yer birbirine benziyor. Şu ağaç mıydı ya? Ya Allah'ım, bu sefer ben haklı olayım ya. Bir kere benim tarafımı tut, rica ediyorum artık lütfen. Ama yok ben kadınım ya. Onu alttan alacağım. Tamam Tolgacığım. Sen ne dersen öyle Tolgacığım. Ay istersen oradan gidelim Tolgacığım. Yok ya çok beklersin. Ben senin bildiğin kadınlardan mıyım? Hayır değilim ben. Sert kayayım. Ben sert kayayım ya. Aa. Bura nere ya? Biz buradan geçmiş miydik? Her yerde birbirine benziyor o ağaç. Ay hayır ya. Allah'ım hayır ya. Kaybolmak istemiyorum yani ben. Adam zaten kibir topu bir de bunda aklı çıkmasın ya. İnan! Ah! Tolga mı?